Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz sessiz konuşuyorum. Balon bebiş içeride uyuyor. Gidip onu kaldıracağım birazdan. Bugün maden videosu geliyor. Sizlere söz verdiğim gibi. Ama lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bu videoyu güzel like sayısı bekliyorum. Balon bebişe bakalım ne yapıyor. Gene yatıyor. Bak gene yatıyor. Bak bak bak. Patates de uyuyor. Ben konuşunca uyanmıyor. Balon kalk, balon balon balon. Balon kalk, balon.
Aa, abi ne yapıyorsun abi, ne oluyor?
Balon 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 kalk.
Abi, abi ne var ne var? Ay.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Sabah madene gideceğiz. O yüzden haber vereyim dedim. Bu arada videodayım. Hoş geldin videoya.
Abi böyle haber mi verilir? Böyle haber mi verilir?
<laughs> Böyle...
Oh.
Videoya bu arada like atmayı unutmayın da şu an videodayız.
Abi, bir de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abi su mu içeyim, ben çok korktum. Oh.
Su, sen bir su iç, dur bende su var. Al, al. Bu suyu iç, geri doldur bana ver, tamam mı?
Abi şey.
İç sen suyu. Arkadaşlar hemen bir uyuyalım.
Oh.
Hadi yatağına geç. Ver suyu, sen bana doldurursun sonra.
Ya iyi geceler abi ya, bu ne ya?
Hadi. <laughs> Hadi iyi geceler. Geçeceğiz, hadi geçeceğiz. Sabah gidiyoruz. Uyuyalım arkadaşlar. Sabah olsun, sonra madene gidiyoruz. Let's go.
Hmm.
Hmm.
Ah. Abi uyandın mı?
Hmm. Vallahi var ya, gerçekten uyandım. Günaydın balon bebiş.
Abi.
Nasılsın, iyi misin?
Abi günaydın bir ya, elimi yüzümü, oh tamam kendimdeyim abi. Oh güzel.
Tamam, sakin ol, hızlı konuşma. Yavaş yavaş sakin ol. Sakin balon bebiş, sakin.
Gece çok korkuttun beni.
<laughs> Gece korkuttum da biliyorum abi, videoda güzel oluyor ama. Arkadaşlar sizler de videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Çok daha güzel videolar gelecek. Balon bebişle çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Gel balon bebiş, hadi gidelim. Kazman hazır mı kazman?
Kapattım kapımızı.
Aferin. Kazman hazır mı kazman?
Kazma hazır abi.
Tamam hadi gel, bugün madene gidiyoruz. Güzel bir maden yapacağız arkadaşlar bugün. Balon.
Kapıyı kilitledim kapıyı.
Adam kapıyı da kilitlemeyi öğrenmiş. Sen yavaş yavaş büyüyorsun ha. E bugün madende neler bulacağız sence?
Abi ben beş tane zümrüt, dört tane elmas, beş yüz tane de altın bulacağım.
Sen beş yüz tane altını bul. Bu apartmanı senin üstüne yapacağım.
Abi bak yapacaksın ama söz veriyorum.
Ya alırsa zaten apartmanı satın alabiliriz. Çok para.
beş yüz altın kaç ediyor abi?
<laughs> beş yüz altın kaç ediyor? I don't know. Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Öğreneceğiz sayıları ya.
Aynen. Bu arada sabah sabah patates yiyoruz. Hala değişik yemek yok. Patatese alıştık. Balon bebiş çünkü patates seviyor sadece.
Patis patis patis.
Şu kazıkçı Necmiye diyorum, bir gün otursak mı ya? Farklı bir şeyler yesek. Gelin bir bakalım hatta.
Otururuz ya.
Kazıkçı Necmi ne satıyor? sekiz T L'ye domuz pirzolası satıyor. Domuz eti günah, yemeyiz.
Ee.
Biftek satıyor. Pişmiş tavuk eti satıyor. Karpuz dilimi satıyor. Hmm. Neyse usta, görüşürüz. Hadi görüşürüz de balon bebiş.
Görüşürüz.
Ee, madene o zaman bugün farklı bir yere gidelim. Bugün çok güzel bir maden yeri bulacağım. Herkesin girmediği bir yere. Çünkü Sakar var, Fakir var arkadaşlar, Süper Adam var, Keko var. Onların hepsi madene gidiyor. Biz bugün farklı bir yere gideceğiz. Gizli bir yere gideceğiz. Çok da güzel eşyalar bulacağımızı düşünüyorum. Atla bakalım.
Abi işte arkana biniyorum. Hop atladım.
Bin gidelim bakalım. Şuralardan geçelim. Hem de biraz köyde tur atmış oluruz, iyi olur ya. Köyde hiç tur atmadık var ya.
Oh.
Allah bir tane.
Abi bak elimi suya koydum, Rahatladım.
Aynen, su rahatlatıyor insanı, doğru söylüyorsun. E biz geldiğimiz yere yine geri geldik. Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Neyse şuraya park edelim. Şurada inelim arkadaşlar. Gel gel şuradan.
Atladım.
Bu arada şu polis merkezine de bir geçerken. Ne sen gelme balon, sen gelme. Ya da gel takip et.
Aa, geliyorum.
Sonra gidelim. Sen polislerden korkuyor musun?
Abi dur atlama, ıslandı kıyafetlerim ıslandı abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel. Kurur. Ant- Antalya sıcağında zaten arkadaşlar maalesef kuruyor. İyi ki de kuruyor. Yalnız bir şey diyeceğim.
Evet abi.
Artık biraz para kazanalım ya. Ben biraz evi güzelleştirmek istiyorum. Yakında kutular açmamız lazım. Kutular gelmiş server arkadaşlar. Kutu açmamızı istiyorsanız bu videoya on bin like atın. Atmazsanız kutu mutu açmam. Biriktirip öyle açarım.
Atmazsanız size küserim arkadaşlar.
Valla balon bebişi küsmesini istemeyenler bir like atmayı unutmasın. Lütfen like atın videoya. Like atmak çok kolay.
Ben küsersem Herobrine gelir ulan.
Bu ara...
O ne abi?
Bu ne lan?
Allahu Ekber. Atlayamadım abi.
Hayır, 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 atlama atlama, gel gel gel.
Hı.
Kesin buradan birisi madene girdi. O yüzden aklımızı kullanacağız. Biz de bir ileriden madene gireceğiz. Gel gel gel, ben biliyorum, gel.
Abi ne yapıyorum ben, nasıl geleyim ya? Vallahi arkadaşlar ya.
Hadi. Sana güveniyorum. üç, iki, bir, atla. Hadi. Hadi. Lan. Ya tamam, çık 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 çık. Tam çık çık çık. Ya balon.
Ah.
Tamam bekle. Bana odun ver. Odun gerçi gerek yok, gel. Ya arkadaşlar vallahi bıktım ya.
Abi ya.
Tamam al şu sandalla git sen al. Ben de biraz su doldurayım şuradan.
Aa benim sandalım var. Allahu Ekber.
İnsan beni de arkasına alır.
Gel abi.
Gel beni al.
Yo.
Gel ben. İyi tamam, ben yüzerim ya.
Geliyorum abi geliyorum. Dur abi arkaya doğru.
Yo yüzeceğim yüzeceğim.
O, oha nasıl geldin o kadar hızlı?
Tamam sandal al artık. Ben hızlı yüzmeyi biliyorum. Şu sandal al yanına, gidelim madene.
Aldım.
Arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Şimdiden heyecanlanmaya başladım zaten. Sizler de umarım videoyu izlerken beğeniyorsunuzdur videoları. Buradan aşağı inebiliriz aslında ya.
Abi yedek pantolonun var mı?
Aa kırık taş var. Buradan birisi gelmiş. Gerçi hazır maden var. Yedek pantolonum yok maalesef. Yaparız ama.
Pantolonum ıslandı ya.
Kurur kurur, bir şey olmaz, gel. Allah'ım inşallah madende bizi güzel şeyler bekliyordur arkadaşlar. Bu madene biri daha önce inmiş. Biz de onun indiği yoldan iniyoruz. Ama o burada pes etmiş.
Yes yes yes.
O burada pes etmiş. Biz pes etmeyeceğiz. Gel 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 gel.
Pes etmek yok abi. Aşağı doğru aşağı doğru. Allah.
Aynen öyle, aşağı doğru inelim arkadaşlar şöyle. Kır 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 kır. Bu arada çok fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Çünkü sizleri sıkmak istemiyoruz. Ee, normal yaşantınıza devam edin. Hem bizi izleyin hem de gidin havuzda yüzün. Eğer yüzemiyorsanız kitap okuyun.
Demir bulduk.
Kitap okuyamıyorsanız yemek yiyin.
Veya patates yiyin, patates yemek yemeyin patates.
Aynen patates yiyin. Patates ya da işte patates yiyin. Annenize söyleyin patates haşlasın. Patates iyidir. Severiz. Mesela ben her gün patates yiyorum.
Abi valla ben ketçaplı sevmiyorum. Sadece patates seviyorum. Pişmiş patates.
Aynen, haşlanmışı zaten yararlı. Ketçap Ketçap mayonez de güzel oluyor da işte zararlı oluyor birazcık arkadaşlar. Biliyorsunuz sizler de hani ketç e, şey ben ne diyorum ya.
Fark etmez abi ya. Valla iyi indik ha. Al sana meşale koydum. Al sen de koydun, aldım.
Bak bak bir sürü demir bulduk bile. Kat on bire kadar inelim inşallah elmas falan buluruz. Yakında zengin olmayı düşünüyoruz.
Allah!
Balon sen de yardım et bana ya.
Abi ben seni koruyorum. Örümceklerden, böyle hayaletlerden.
Vallahi bundan sonra ne buluyorsak ortaklaşa, onu söyleyeyim.
Tamamdır abi. Allah Allah.
Yoksa aha dokuzuncu kat, bir tane daha çıkacağım. onuncu kat, on bir. Buradan böyle dümdüz yardıracağız şimdi. Allah'ım inşallah diamond çıkar.
Ben de senin yanından kazıyım madem abi, bak iki yanından.
Diamond dedim. Diamond dedim, şey çıktı. Neydi bunun ismi?
Ne?
Çakıl.
Ya korktum ya. Ben de dedim oh diamond bulduk ya.
Öyle keşke kolay olsa balon bebiş. Öyle elmas bulmak kolay değil arkadaşlar. Elmas kolay bulunsaydı herkes zengin olurdu. Bu da benim lafım.
Redstone buldum. Kırmızı taş abi redstone.
Güzel, ben de kömür buldum. Kömür de lazım aslında bize. Kömürleri toplayalım ya.
Aynen abi.
E balon bebiş, yarın ne yapacağız?
Abi valla yarın sürprizler sürprizler çok büyük sürprizlerim var.
Hmm, göreceğiz bakalım yarın neler olacak arkadaşlar. Bu arada bilmeyenler için her gün saat on altı otuzda kanalda yeni bir video paylaşıyoruz. Yani dört buçukta, evet, akşama doğru dört buçukta her gün kanalda yeni bir tane Minecraft videosu oluyor. Belki yakında animasyon falan da gelir. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. Pusularınızı bekliyorum. Her yorumlara da kalp atmaya çalışıyorum da yetişemiyorum hepinize ya. Çok yorum atıyorsunuz.
Abi gözlerime bak gözlerime.
Çok teşekkür ederiz.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Aynen, bir de zil tuşu var. Eğer zil tuşunu açarsanız da arkadaşlar videoyu attığımız gibi direkt telefonunuza, tabletinize, bilgisayarınıza Bay Doktor yeni video paylaştı diye e, bildirim geliyor. Tıkladığınız gibi videomuza ulaşabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor.
Abi koş buraya koş. Lav sesi var koş. Lav varsa ne vardır?
Vallahi. Lavına bir dakika, son şuraya bakacağım. Hadi diamond. Ha, çıkmadı.
Hadi. Gel abi bak şurada ses var.
Lav sesi nerede var?
Bak bak burada.
<gasps> Evet evet evet, doğru söylüyorsun. Ya balon sen akıllısın var ya.
Valla. Oley.
Allah'ım inşallah diamond vardır ya. Şuradan var ya bir diamond bulalım, başka bir şey istemiyorum. O derece söyleyeyim, o derece.
Valla ben istiyorum abi. Patates istiyorum.
Bu arada yakında da spoilerını vereyim. Gökyüzü adaları tekrar başlıyor. Bilmeyenler için. Ama şöyle bir like'ları patlatalım artık. Zamanı geldi. Herkes bir like tuşuna bassın. Bedava zaten.
Abi valla ben bulamadım hala kırıyorum ya.
Sanki lav altımızda gibi.
Evet abi. Aa, kırıldı senin şeyin kırıldı.
<gasps> Kazmam kırıldı.
Al abi al al al.
Kazmam kırıldı. Sen adamsın balon bebiş. Vallahi her zaman.
Her zaman abi.
Nasıl egolu var ya, adamsın diyorum tabii değil. <laughs> Ulan balon.
E, tabii abi ne sandın? Adanalıyız biz.
Balon.
Evet abi.
on defa arka arkaya hızlı bir şekilde süt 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 de. Allah, lav varmış.
Abi süt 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 süt.
Aa tamam. Tamam dur şimdi. İnekler ne içer?
Ot.
<laughs> Ya. Hayır, inekler su içer.
Aa, su içer. Pardon abi.
Yani inekler yavruyken annesinden süt içer, büyüyünce de su içer.
Su içer.
Sen orada kal. Seni almıyorum.
Abi. Aa, ben de kalayım burada. Gidiyorum lan ben.
<laughs> Tamam gel gel gel.
Ad ben Adanalıyım abi.
Yolu açtım. Kendine bir tane.
Ben Adanalıyım bak.
Vallahi ben de Adanalıyım, hayırdır yani.
Abi bak beni sinir etme ha.
Bak beni sinir etme ha. Aa, burada sadece şey varmış ya. Bu arada balon bebiş, ne diyeceğim sana?
Bak seni pis ederim. Efendim abi ne oldu?
Şimdi arkadaşlar köyde kimse daha Nether'a gitmedi. Şu Nether kalesini diyorum biz mi keşfetsek sonraki bölümlerde?
Hii, abi çok iyi fikir.
Vallahi güzel olur. Diamond da vardır orada var ya, yemin ediyorum zengin oluruz ha. Çok güzel şeyler geliyor aklıma. Bakalım.
Abi valla. Abi lavda gidiyor mu bu tekne?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Yalnız hiç elmas bulamıyoruz ya. Niye böyle? Allah Allah.
Abi ben deniyorum bismillah. Hazır mısın?
Hadi bakalım iş. Hayır.
Allahu Ekber.
Hayır.
Aa, çalışmadı.
Allah'tan suyu koydum. Ya öyle olmuyor bak.
Arkadaşlar Balon Bebiş'in bugün hiç maden yapası yok. Zaten elmas da bulamadık. Bence bu bölümlük e, bu kadar olsun. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Bu maden videosunun devamı gelecek. Her gün yapmaya çalışacağız. Video dışında da yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü maden videolarını çok seviyorsunuz. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram'dan da bir takip edin. otuz bin takipçi olacağız. Bay bay.
Even get to cross.